Ver.
Ben
Ama sana vereceğim.
Ben korkuyorum.
Sen korkuyorsan niye almak istiyorsun o zaman?
Ben almayacağım. Öyle öyle ittireceğim.
İttirirsem cana ya acırsan üstüne zıplar o zaman. Gel benim güzel çekirgem. Gel benim. Dur yavaş. Ay kurban olurum seni verene. Sen ne güzel bir çekirgesin. Sakız gördün mü çekirgeyi? Sakız. Aa, sakız görürse yiyebilir.
Ne biçim çekirge ya? Çok korkuyorum.
Sen seviyorsun anneannem ya.
Ben korkuyorum.
Korkmazsın. Evet, çekirgeyi yakından incelemek isteyen buyursun incelesin. İkra çekirgeden korkmuyor aslında da. İkra'ya vereceğim şimdi.
Hayır verme sakın.
Neden?
İstemiyorum.
O bu güzel bir çekirge. Ters döndü şu an. Bak ben onu sevdiğimin farkında. Onun için bir şey yapmıyor. Al biraz sen sev.
Ama çok korkuyorum.
Korkuyor musun? Ama korkma bak, bu sana bir şey yapmaz, bilmiyor musun bak.
Ama
Çekirge şarkısı söyleyelim ona. O da oynasın. Hadi. 1, 2, 3. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim güzel çekirgem. Bıdı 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 çekirge, zıp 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 çekirge, hop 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 çekirge. Seni güzel çekirge. Ot mu vereceğim, ver. Tut yesin. Al ot ye. Ama ben burada ot yiyorum ki zaten ağaçta var. Görmüyor musunuz? Ağaçta yiyorum ben. Hadi git ağaca kuzum.
Telefonuma çıktı.
Telefonuma çıkma. Hah, oraya git. Aferin. Bak gördün mü ne kadar akıllı. İşte çekirgemiz yaprağın içinde, çok belli olmuyor şu an. Çekirge. Gerçekten göremiyorum seni. Burada mısın? Annem. Saklanma.
Mandal düşmüş aşağıya.
Sallanacak mısın sen orada?
Yok, mandal düşmüş aldım. Çekirge.
Çekirgeyi mandalla tutmak istiyorsun değil mi? Kanatları kopar öyle.
Yok yok bu.
Bak saklanıyor şu an yaprağın arasına. Dur ablası. Ver tutayım. Ah elimi acıttın, gerçekten acıttın. Video çekilmeseydi İkra sana çok kızacaktım. Şu an çekirgemiz buraya saklanıyor. Saklanıyor. Göremiyorum. O da saklanıyor bile.
Öbür tarafta.
<laughs> Çekirge. Dur. Aman yavaş.
Nereye gitti? Heh,
Görünmüyor ki buradan videodan.
Ben görüyorum.
Heh, ben şu an görmeye başladım. Çekirge. Tamam, senin canını acıtmayacağız değil mi ablası?
Hı hı.
Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak. Biraz daha izleyelim.
Hoşça kal.
Ha, dokunmak mı istiyorsun? Dokun, dokun.
Dokunabilirsin. <laughs> Tamam. Bak bir şey yap.
Aa, çok korkunç.
Hayır, çok tatlış.
İlk defa bir çekirge izledim.
İlk defa görmedin İkra. Oynamıştık seninle.
Ay ama ilk defa parmağımla dokunuyor.
Çünkü ona zarar vermediğinin farkında. Ama zarar verdiğini fark etse kaçar. Bak şu an kaçmıyor. Gördün mü? Gelip sevebilirsin.
Tatlış.
<laughs>
<laughs> Ay.
Korktun mu?
Üstüme zıpladı.
Ama zıplayabilir. Çekirge ablayı korkuttun. Ama ben ona geldim sevsin diye. Bak yere geldi sevsin, sev diye. Sevebilirsin parmağını.
Çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Küçük küçük dokunuşlarla.
Şunu da seveyim bari.
Aa, o acıtır canını. Yavaş. Ama bak korkuyor ondan. Elinde o var diye. Ama elinle sevsen korkmaz. Bak korkuyor. Elinle sever misin İki abla? Elinle sev lütfen beni. Elinle dokun. Ay bu hayvana acaba bir canı mı acımış? Galiba şu bacağında bir sorun var. Değil mi? Hı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Annem! Bak.
Ya ben ona bir tane yanına yaprak getireyim.
Ha yaprak koy belki yer. Al kuzum yemek.
Yok korktu.
Ama yemek ben her yerde yaprak var. Neden kopmuş yaprağı yiyeyim? Kirlenmiş bu, yemem, bana ne?
Of tamam tamam.
Aa yiyebilir belki, dur. Bakıyor. Şu kopanı da getir yerde. Heh. Yavaş koy ama korkmasın.
Sen de korktun.
<laughs> Ama elimi gıdıkladı ondan. Gıdıklama beni çekirge. Çekirge gıdıkladı beni. Elimi de gıdıkladı.
<laughs> Çok tatlı.
Tamam karışma ablası. Hadi bay bay çekirge. Kendine iyi bak.